Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok üzülerek söylüyorum ki ben bir bölüm the long dark çektim fakat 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 maalesef ekran kaydını dördüncü dakikada durdurmuş. Ne yaptığını bilmiyorum. Aklım almıyor niye durdurduğunu. Bütün bu sorunlar the long dark oynarken oluyor. Kayıt durdurmadır. Kendi ekran, kendi yüzümü durdurmada bilmiyorum niye olduğunu. Ama size neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle bir anahtar bulmuştuk bankada biliyorsunuz. Şey, bankanın anahtarını bulmuştuk. Hatta kasasının şifresiyle açmıştık. Şimdi hemen size göstereyim arkadaşlar. Ne yaptım ne ettim hemen bir anlatayım. Bunlara bakacaktık arkadaşlar. Bu kasaların hepsini araştırdım. İçlerinden para vesaire çıktı ve bulduğumuz anahtar şu yedi numaralı kasanın anahtarıydı. Bunu açtık. İçinden öyle önemli bir şey çıkmadı. Haberiniz olsun. Daha sonra hepsine bunları şey yaptım. Baktım. Fakat burada on beş numaralı kasa, on üç numaralı kasa ve yirmi numaralı kasa kilitliydi. Bizim bulduğumuz anahtar yedi numaralı kasayı açıyordu. Diğerlerinin hepsi kilitliydi. Yani on üç, on beş ve yirmi kilitliydi. Ee, daha sonrasında hani benzinlikten bahsetmiştik ya diğer bölüm. Ben benzinliğe gittim. Orka benzin istasyonu. Orada bayağı bir yiyecek buldum. Ve e, Bozana'nın görevini bitirdim yiyecek bularak. Fakat benzin istasyonunda bir eleman vardı. Yaşlı bir eleman. Ateşin başında oturuyordu. Aynı Bozana gibi ama hiç saldırgan değildi. Yiyeceklerimizi almamıza karışmadı. Ee, hatta bizimle sohbet etti ve şundan bahsetti. Milton'a gelen herkes ya ölüyor ya kayboluyor dedi. Yani Milton'la alakalı bize bundan bahsetti arkadaşlar. Şimdi ben de düşündüm ki Milton'a gelen herkes neden ölsün ki dedim. Acaba onlara Bozana mı öldürüyor dedim ve bunu destekleyecek bir şey buldum. Biraz onu size göstereceğim. Bozana'ya hiç güvenmiyorum bu arada, haberiniz olsun. İkinci olarak benzin istasyonunun kenarında bir araba vardı. Arabanın içine bindim ve arabanın içinden yirmi numaralı kasanın anahtarını buldum. Ee, yirmi numaralı kasayı anahtarla açtığım zaman da şu büyüteci buldum arkadaşlar. Büyütecin sahibi oldum. Büyüteç bulmuş olduk, haberiniz olsun. Ama hala on üç ve on beş numaralı kasalar kilitli. Ve şurada kasa hala kilitli. Aynı zamanda levye bulamadığımız için şu kilitli dolapları da açamıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi burası bu şekilde. Devam edelim. Size anlatmaya, bölümde neler yaptığımı anlatayım. Çünkü ekran kaydı almamış maalesef. Ee, onun dışında o yine benzinlikteki yaşlı adam dedi ki köprü dedi, kapalıyken dedi köprüde bir kamyon var dedi ve onu soymaya çalıştılar tarzında bir şeyden bahsetti. O kamyonu araştırma görevi geldi arkadaşlar. O kamyon da tam olarak şuradaki köprüde.
Bu köprüde ee, bir kamyon var. O kamyonu araştırmamız lazım haritanın diğer şeyinde. Şuradaki amcanın bize verdiği görev bu. Onun dışında ben Bozan'ın evine gelirken şunu düşündüm. Şimdi adam dedi ki bize Milton'a gelen herkes ya ölüyor ya kayboluyor dedi. E Milton'da bir tek Bozana yaşıyor. Ama Bozana ölmedi ya da kaybolmadı. Dedim ki acaba bunları Bozana mı öldürüyor? Ondan sonra baktım. Bakın burada kan izi var. Kan izini takip ettim. Bakın damlalarını takip ettim. Ettim, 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 ettim. Takip ettim, etmeye devam ettim. Ettim, ettim, ettim. Ve ölü adama geldim. Yani bunu Bozana öldürmüş, buraya kadar taşımış bu cesedi. Ve etraftaki en büyük evde kalan Bozana ve silahıyla yatıyor. Şimdi benim düşünceme göre buraya gelenleri Bozana öldürüyor. Bu bir. İkincisi, Bozana bizi niye öldürmüyor? Çünkü bizi yiyecek bulmak için kullanıyor. Eğer bizi yiyecek bulmak için kullanmasaydı bizi de öldürecekti ya da sonra gömecekti ya da bizi yiyecekti, bilmiyorum. Bozana yamyam olabilir. Bozana çok tehlikeli biri olabilir. Bozana'ya hiç güvenmiyorum. Bu bir. Ee, bunları Bozana'ya söylediğim zaman, işte buraya gelenler kayboluyormuş tarzında bir şeyler konuştuğum zaman da böyle işte lafı dolandırdı, bir şeyler dedi, düzgün bir cevap vermedi aslında. Onu size söyleyeyim. Daha sonrasında bizim arkadaşı so- sordum. Hani dedim yiyeceklerin yokken hatırlamıyordun. Şimdi ben sana sekiz kilo yiyecek getiririm dolabına. Şimdi arkadaşınla alakalı bir şeyler hatırlıyor musun dedim. Dedi ki e, buraya gelenler dedi şu eski okulda kalmış olabilirler dedi. Eski okulda izleri olabilir dedi. Eski okula bakacağız. Ve dedi kasabadan tek çıkış yolu dedi bir tünel var dedi. O tünel de burada. Yani bu kasaba dağların arasında olduğu için bir tek tünelle bu kasabadan ayrılabiliyorsun. Bu tüneli araştırmamı istedi. O tünelde soruların cevaplarını bulabilirsin dedi. O yüzden tünele bir bakacağız ilerleyen bölümlerde, ama şu anda görevim kiliseye gitmek ve bu arabanın işlerini araştırdık mı biz? Araştırdık. Kiliseye gitmek ve e, şey yapmak. Orada bir zula vardı arkadaşlar, bakın. Hem kiliseyi araştıracağız hem de burada bir Milton malzeme zulaları var. Ee, o zulaları şey yapacağız. Toparlayacağız. Bu arada okulda kalmış olabilirler dediği için ben bir okulun oraya geldim bakmak için ipucu bulurum diye, ama daha önce de buraya gelmiştim ve ipucu bulamamıştım. Aa, orada bir ev var. Şuralarda evler var. Buralarda bakmak gerekebilir ama yok abi, burada pek bir ipucu bulamadım açıkçası. Kan buldum ha. Gözlük var, kan var abi. Yine kan var.
Ve gözlük var. Abi bu Bozana'ya hiç güvenmiyorum bak. Bize dedi ki Bozana konuşurken belki okulda kalmışlardır, benim haberim yok dedi. Haberin yoksa burada niye kan ve gözlük var? Abi Bozana'ya gram güvenmiyorum. Bakın bu niye acıklı müzik çaldı? Bakın bu, bu lafımı unutmayın abi. Bozana'ya gram güvenmiyorum. İlerleyen bölümlerde ne olacak göreceğiz. Şimdi şu kiliseye doğru isterseniz bir gidelim. Bakalım ne bulacağız kilisede. Ben de merak ediyorum. Bir levye bulmak istiyorum. Ama benim tahminim levyeyi şuradaki köprüden bulacağız gibi geliyor. Kamyonun içerisinden. Orada bir kamyon var araştırmam gereken. Benim tahminim o yönde. Orada arabalar var. O arabalara bakalım. Belki kalan iki kasanın anahtarlarını buluruz. O kasaları da açarız. Bayağı da acıklı müzikler çalmaya başladı. Şöyle hemen bir yemek daha yiyeceğim ben. Ee, şunu yiyeceğim abi. Benzinlikteki tüm yemekleri almadım. Oradaki yaşlı amcaya bıraktım bir şeyler. Çok aç kalırsam şey yaparım burada. Orada kurt var abi. Kurt gelirse arabanın içine saklanırız. Arabalara yakınım. Ha, burada levye gibi bir şeyler var mı öncelikle? Gözüm de kurtlu olaraktan şuralara bakmak istiyorum. Yok. Tamam, arabaya bakalım hocam. Ee, bakalım anahtar var mı? Yok maalesef. Bir tane anahtarı arabanın içinde bulduğum için her arabaya bakıyorum şu anda. Maalesef yok. Bagajlarında da olabilir ama bagajlarını açamıyorum levyem olmadığı için. Onu da söyleyeyim. Evet, kiliseye geldik bu arada. İki tane mi kurt var abi orada? Yok, bir tane galiba. Kiliseye bayağı az kaldı. Karakter yorulmaya da başladı. Um, eldiven kutusunu araştıralım. Bu da boş. Abi belki bagajlarında eşya var ama işte bulamıyorum. Levyem olmadığı için maalesef. O levyeyi benim bir şekilde bulmam lazım. Evet, kiliseye doğru koşmaya devam edelim. Kurt da bize doğru yaklaşıyor bu arada ufaktan. Kilisede güvende olurum zaten de. Evet, kiliseye geldik. Oyunun müzikleri bayağı değişmeye başladı. Şu bakalım bir şey var mı abi burada? Boş.
Bir araba daha var. Kiliseye girmeden şu arabaya da bakmak istiyorum. En azından bankadaki her şeyi açıp derken fişek bulduk. Çok güzel.
That'll come in handy.
Bir tane daha bulduk. Çok güzel. Vahşi hayvanları bunlarla kaçırabiliriz. Otobana doğru giderken bunlar işimize yarayabilir. Kurtları falan kaçırabiliriz. Arkada da maalesef başka bir şey yok. Tamam. Bu yoldan devam edeceğiz diğer bölümde. Şimdiki bölümde değil. Şu an işimiz kilisede. Kilisenin içine bir girelim bakalım. Ha, bu arada bir de lamba buldum arkadaşlar. Gaz lambası gibi bir lamba buldum benzinlikte. Onu da söyleyeyim. Saint Christopher Kilisesi. Kiliseye hoş geldik. Ne iş abi? Şöyle her yere detaylı bakacağım. Pamuklu bere bulduk. Portakallı gazoz bulduk. Kilise bu arada çok büyük değilmiş ama zaten bizim işimiz kiliseye değil, arkasındaki Zula'da. Ama ben yine de burada bir şey bulurum ümidiyle. Bakınıyorum, sağlam eldiven bulduk. Bu arada eldivenimiz yok. Onu fark ettim. Eldivenimizi bir giyelim. Varmış da yani. Yok, bulduğumda kötüymüş. Kibrit yakarken eldiveni kullanmıyor galiba. Um, silah zannettim var ya. Dedim kilisede silahın ne işi var? P U B G'ye mi döndük falan ama. Evet abi, ne iş? Terk edilmiş bir kilise. Ka- Aha, kamp ateşi. Biri burada kamp yapmış. İlahi kitabı. Dies Irae ilahisinin sözleri. Gazap ve kıyamet günü yaklaşıyor. David'in Sibil ile sözleri birleşiyor. Cennet ve dünya küllere bürünüyor. İnsanoğlunun göğsünü ne korkular sarıyor. Cennetten kıyamet indiğinde herkesin cezası onun tarafından kesiliyor. Borunun muhteşem sesi duyulacak. Yeryüzünün kabirlerinde çınlayacak. Herkes onun huzurunda ayaklanacak. Ölüm duracak. Doğa sallanacak. Tüm yaratılanlar dirilecek ve yaptıklarının hesabını verecek. Abi aynı bizim bildiğimiz şeylerden bahsediyor. Bunu aldık. Kumaşı aldık. Kitap, kitap falan fişman. Su şişesini aldık. Aa, burada benim bir şey bulmam lazım, haydi. Aa bak, yatak var, yastık var. Burada biri kalmış abi. Çikolata var. Kesin bizim kız burada bir yerde kaldı abi.
Abi yanma. Dakika başı elimizi yakmış gibi. Kesin yani öyle bir düşüncem var. Papazın notu. Size faaliyet yetersizliği nedeniyle başpiskoposun beni Saint Christopher'ın cemaatinden çıkarma kararı aldığını üzülerek bildiririm. Son yıllarda aranızdan birkaç kişiden fazlası olmasa da kiliseye bağlılığınız ve çabalarımı gösteren destek için size teşekkür ederim. Bundan sonra hizmetlerimi sadece Skype üzerinden vereceğim. Latince dersleri dahil. Lütfen özürlerimi kabul edin. Tanrı sizi kutsasın. Peder Francis McGill. Evet, pederin notunda aldık abi. Papaz peder, evet. Hmm. Kilisede pek bir şey yok gibi arkadaşlar. Ne iş? Ama bakın biri kamp ateşi yakmış, biri burada uyumuş. Ee, benim tahminime göre bizim kız buradan geçmiş olabilir. He, bizimkinin olduğuna dair bir ihtimal, yani bir ipucu yok ama yani şu kiliseden bir çıkalım, şu Zula'nın oraya bir gidelim abi. Üzerimizde çok ağırlaştı ama o Zula'ya bir gitmemiz lazım. Zula'da sağlam şeyler var. Hmm. Aha, mezarlar. Ryan Smith. Ryan Erryan'daki adamın soy ismi neydi arkadaşlar? Elraen Smith miydi soy ismi? Arkadaşlar bilenler varsa yazsınlar. Sanki Elraen filmine bir gönderme yapılmış gibi hissediyorum. Adamın soy ismini hatırlayamadım filmdeki. Ee, bilenler söylesin. Bu arada Zula'mız nerede bizim Zula'mız? Şurada bir yerde bir Zula var abi. O Zula'yı benim bir bulmam gerekiyor. Yabani hayvanlar da var burada. Geyik meyik. Doğru mu gidiyorum? Yok, şöyle gideceğim. Tavşanlara doğru değil, şöyle. Heh. Burada bir yerde abi Zula. Burada bir yerde Milton kasabası için bir Zula var. Aha, buldum.
Aha!
Gizli Zula.
Here it is. Lamp fuel.
Fener yakıtı.
Could be useful.
Acil durum. Acil durumlarda kullanılan steroid tipi enjeksiyon. Kısa süreli enerji patlaması var. Daha sonra ise yorgunluktan dolayı çökersin. Son çare olarak kullan. Kurttan murttan kaçarken kullanacağız herhalde. Dikiş seti. İşte bunu arıyordum abi. Sonunda buldum. Askeri sınıf hazır öğün. M R E. Yüksek kalite ve gerek tüm teknik gereksel bin yedi yüz elli kalori. Çok güzel oldu. Güzel. Arkadaşlar temel malzemeler bulduk.
Hayatta kalma kiti bulduk. Yiyecek olarak. Adrenalin şırıngası bulduk. Ee, bayağı iyi şeyler bulduk. Şimdi hedefimiz buradan köprüdeki şeyi araştırmaya gitmek. Fakat benim ondan önce yapacak işlerim var. Şimdi sevgili arkadaşlar, üzerimizdeki kıyafetleri kafamıza ikinci şapka takarsak daha iyi oluyor galiba. dört, bir giyelim. Kaşkol yerine çift şapka yapalım. Tamam. Sonra bunu, bunun canı kaç? yüzde yetmiş dokuz. Bunun canı kaç? yüzde yetmiş üç. Tamam. yüzde altmış üç. yüzde altmış iki. yüzde yirmi beş. Şu daha sıcak tutuyor. Bunu giy. yüzde altmış birlik şeyi giydik. Tamam, bunun canı kaç? seksen yedi, güzel. Eldivenimiz canı seksen sekiz. Arkadaşlar kıyafetlere bakın. Canı az olan varsa şey yapacağım. Bacak için bir tek bu var. Tüm kıyafetimiz yokmuş. Bunun canı az. Bunu eylemler onarmam gerekiyor. Dikiş setiyle beraber. Onaralım, kıyafetlerimizi sağlamlaştıralım ki arkadaşlar. Kurt murt saldırdığı zaman ya da soğukta falan yıpranmasın.
I'd eat anything right about now.
Karnımız acıkmış bu arada. Bakacağız. Çoraplarımız daha iyi bir çorap var mı? Yok. Şu an giydiğimiz çorabın durumu ne? yüzde elli sekiz tam idare eder. Ee, daha iyi bir çorabımız yok. Şu an giydiğimiz canı iyi. Ayakkabımız yüzde elli iki kondisyonda, daha bir iyi bir ayakkabımız yok. Hmm. Bunu da tamir edesim var da. Bunu da bir tamir edelim. Bu işlemleri gün, gün ışığı varken yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şimdi yapacağım. <clears throat> Tamam, kıyafetlerimiz iyi şu anda durumları. Onardık. Gayet güzel oldu. yüz yetmiş dokuza çıktı şeyi. Şimdi kalan parçaları da parçalayalım. Eylemler. Parçala, iki tane deri kazanacağız. Bununla beraber açımı da iyice azaltmaya çalışıyorum ki şey olsun diye arkadaşlar. Askeri sınıf yiyeceği yiyeceğim çünkü. Bunu da parçalayalım. Hem belki ağırlığı azalır falan, hem malzeme ham madde elde etmiş oluruz. Susuzluk falan bayağı artmış bu arada. Şapkalara geldiğimiz zaman şu beyzbol şapkasını parçalayalım. on dakikada hemen kumaş elde edelim bundan.
I need to find food.
Yemek bulman gerekiyor, farkındayım kardeşim. Şimdi gıdaya geldik sıra.
Bunların şeyleri yüksek abi, dur. Askeri sınıf şeyi yiyelim, onun yüzde kırk üçtü çünkü şeyi. Hem de kilosu da fazla. bin yedi yüz elli kalori verecek arkadaşlar. bin yedi yüz elli kalori çok güzel bir kalori. Neredeyse yemeğimizi fullledik. Ee, bir de su, suyum var mı abi üzerimde? Suyum olması lazım. Var. Şunu da içelim. Üzerimize ağırlık da birazcık boşalsın. Tamam, bunu da içtik arkadaşlar. Şimdi. Hmm, giymediğim şeyleri parçalamak istiyorum. Heh, şunu mahvolmuş mekanizm pantolonu. Eylemler. Ha, bunu onaramıyoruz maalesef. Maalesef bu çöp oldu. Tamam. Bu şekilde. Arkadaşlar, şurada karakter uyusun, bir sabah olsun. Ee, bu bölüm burada sonlandıracağım. Şöyle bir on saat uyusun. Diğer bölümde ee, şeye gideceğiz. Köprüye gidip orada kamyonu araştıracağız arkadaşlar. Sonraki bölümde de tüneli falan araştıracağız. Bu arada iki saat daha uyusun. Niye burkulma riski var şu an karakterde? Heh, bayağı bir sabah olmaya başlamış. Hatta şöyle bir saat daha uyuyacaktım ama. Heh. iki saat daha uyusun karakter, iyice sabah olsun. Suyumuz falan da bir yenileyelim yeniden. Diğer videoyu hazırlayalım arkadaşlar. Hadi abi. Aynen. Şimdi buradan kalan suyum nerede benim? Suyun hepsini iç. Suyumuzu artık tükettik. Ee, ama hala gazozum var. O konuda bir sıkıntı yok. Okey, her şey güzel. Arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere diyeyim ben sizlere. Ee, diğer bölümde şöyle haritadan buradan buraya geldik. Diğer bölümde de buradan buraya gideceğiz. Fakat bu yol uzun. Yürüdüğümüzün iki katı falan yürüyeceğiz. İki buçuk katı. Ve hiçbir konaklayacak yer yok. Arabalar var mı bilmiyorum. Herhangi bir fırtına durumunda bir arabanın içine ya da bir kurt saldırısı durumunda arabanın içine sığınmam gerekebilir. Biraz tehlikeli bir yolculuk olacak. Onu baştan hatırlatayım. Buradan buraya gidiş. Dönüş de aynı şekilde tehlikeli olacak. Ee, sonraki bölümde de şuradaki şeye gideceğiz. Zaten tünele gideceğiz. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.